Herkese merhaba, DvaGamesTV kanalına hoş geldiniz. Bugün size C S G O'da en tuhaf görünümlü tabancayı anlatacağım. Yani Tec dokuzu. Bu videoda neden böyle bir ilginç görünüşü olduğunu, ne için yaratıldığını ve gerçek hayatta kimin tarafından kullanıldığını öğreneceksiniz. Ama ona gelmeden önce fark etmişsinizdir, kanala katıl butonu eklenmiştir. Size sadece kısa bir bilgilendirme geçeyim. Diğer kanalların aksine bende sadece tek bir üyelik çeşidi var ve ona makul bir fiyat karşılığında katılmanız durumunda sunduğum bütün ayrıcalıklara sahip olmuş olacaksınız. Kendiniz tıklayıp okursanız bütün detayları görürsünüz ve size bir söz vereyim, bütün bu bonuslar sadece bunlardan ibaret olmayacak. Zamanla aklıma yeni şeyler geldiğinde ve üye kitlenin artmasıyla birlikte aboneliğe daha da yeni şeyler katacağım. Ve en önemlisi her şey tek bir abonelik içinde olacak. Bence bu iyi bir şey. Şimdilik de konumuza geri dönelim. Tec dokuz basit bir hikayesi olmayan bir tabancadır ve onun için işler her zaman iyi gitmemiş. Her şey seksenli yıllarda İsveç'te başladı. Intradynamic şirketi ilk yeni prototipini geliştirdiğinde o zaman da ona M P dokuz adını takmıştı. M P dokuz, Tec dokuzun babası gibi bir şey olduğunu diyebiliriz. Aralarındaki tek fark M P dokuzun tamamen otomatik olmasıydı ve şirketin onun için mükemmel bir iş planı vardı. Tam olarak ordu için ucuz olacak basit bir silah yaratmak. İlk başta mükemmel bir fikir olarak gözükse de askerler nedense tabancayı çok beğenmedi. Sonrasında ise şirketin Amerika şubesi açılmıştı. Oradaki yerel kanunlarına göre uygun olabilmesi için bazı modifikasyonlar yapıldı. Böylece de yeni bir yarı otomatik versiyonu çıktı. K G dokuz adında ve yavaş yavaş hepimizin bildiği şekle çok yaklaştı. Biraz tuhaf ve erkeksi görünüşü, ek olarak çok ucuz fiyatla birlikte olması sayesinde tabanca aşırı popülerlik elde ediyor. Ayrıca her zamanki gibi popülerliğe katkı sağlayan etkenlerden en büyüğü tabii ki de film sektörü oldu. Çünkü o zamanlarda kendini az da olsa mafya sanan adamlar Tec dokuza sahip olması gerekir. Sonuç olarak seksen doksan yılları arasında bu tabancadan iki yüz elli bin adet satış yapılmıştır ve bu andan itibaren Intradynamic için bütün şans bitmiş oldu. Sebebi tabancanın filmlerde görünmesi aynı zamanda kötü bir etki yarattı. Filmlerde görünen bütün bu Tec dokuzlu mafyalar çok kısa bir sürede gerçek hayatta görünmeye başladı. Bunun diğer bir sebebi de tabancanın aşırı uygun fiyatlı olması. O zamanlarda kendinize kaçak bir Tec dokuz almak isteseydiniz kara markette onu sadece yüz iki yüz dolar civarlarından bulabilirdiniz. Anladığınız üzere fiyat her çeşit insan için aşırı uygundu. Bugünlerde ise aynı modeller üç yüz ile bin dolar arası değişiyor. Tec dokuzun ciddi görünüşü kaderinde büyük rol oynadı. Sanki tabanca en baştan beri korku salmak için yaratılmış. Namludaki delikler ve uzun şarjör bunun bir kanıtı. Yani üzerinize herhangi bir düzgün görünüşlü bir tabanca tutsalar kendinizi biraz tedirgin hissedebilirsiniz. Ama durum o kadar da kötü değil. Üzerinize Tec dokuz tutulduysa işte şimdi durum ciddi olabilir. Sokak eşkıyaların hoşuna giden de buydu. Bu yüzden bu tabancalardan tonlarca alıyorlardı. Sonuç olarak Tec dokuzu birçok soygunda, sokak çatışmasında ve baskında kullanıldığını görebiliriz. Böylece silahın bütün ismi lekelenmiş oldu ve artık Tec dokuz deyince akla çete silahı geliyor. Buna ek olarak tabancanın ilk modellerinde şöyle bir güzellik vardı. Onu kolayca otomatik haline getirebiliyordunuz. Sonuç olarak ucuz fiyata ciddi görünüşlü otomatik bir silahınız oluyordu. Mükemmel değil mi? Tek eksiği bunun kanunlara aykırı olmasıydı. Sonuç olarak bu tabancanın ilk versiyonları yasaklandı. Birincisi onları her zaman suç işlendiği yerlerde buluyorlardı ve sıkça birileri bu tabancadan ölüyordu. İkincisi herhangi bir meslek okulunu bitirmiş eleman bu tabancayı otomatik haline döndürebiliyordu. Bu yüzden Şirketin olaya el atıp tabancayı modifiye etmesi gerekiyordu. Silahın şeklini biraz değiştirmek ve yeni bir isim vermek bile durumu değiştirmedi. Tec dokuz ve onun kardeşleri her zaman kötü bir olaylara karışıyordu. Ya bir dengesiz öğrenci okulda arkadaşlarını vuruyordu ya da deli bir adam onunla marketi soymaya çalışıyordu. Sonuç olarak tabanca her zaman gazete ve televizyonlardaydı ve bu doğal olarak insanların tabanca hakkında olan görüşlerini etkiliyordu. Amerika'da kanun yazan adamlara gelince ise onların fikri çok basitti. İkide bir olaylara bir tabanca karışıyorsa kesinlikle bütün bu suçun sorumlusu tabancadır. Bir banka soygununda tec dokuz mu kullanıldı? O zaman hadi bu silahı yasaklayalım. Bunun gibi şeyler yüzünden üretici şirketin işleri iyi gitmiyordu ve son olarak yeni bir model daha yapmaya karar verdiler. Yeni tabancanın ismi A B on olmuştur. Açılımı da After Ban olarak geçiyor. Yani yasak sonrası. on sayısı da şarjör içindeki mermi sayısını söylüyor. Yasaklanma nedeninde silahın çok ürkütücü gözüktüğünü, içine çok fazla mermi aldığını ve aşırı uzun namlulu olduğu için yasaklandığı yazıyordu. Bu yüzden görmeye alıştığımız tec dokuz yerine şöyle komik bir ucube görüyoruz. Buna başka bir şey söylemek mümkün değil. Varsayılan mermi kapasitesi on olmasına rağmen tabancaya hala eski modellerden kalmış şarjörleri takabiliyordunuz. Bütün bu değişimlere rağmen olaylar bitmiyor ve şirket linç yemeye devam ediyor. Buna çözüm olarak tabancayı yasaklamak yerine iki bin bir yılında direkt bütün şirketi kapatmaya karar veriyorlar. Şimdi de en enteresan kısma gelelim. Siz büyük ihtimalle tec dokuzu çok kaliteli bir tabanca sanıyorsunuz. Sonuçta bu kadar popüler olmuş. Gerçekte ise her şey tamamen birbirine terstir. Bütün bu havalı görünüşün arkasında berbat bir tabanca var. Çünkü çoğunlukla kalitesiz ve ucuz malzemeden yapılmıştı. Örnek silahın alt kısımları polimerken üst kısım ise direkt çelik borudan oluşuyordu. Ve aşırı basit mekanizması yüzünden tabanca sık sık tıkınabiliyordu. Ek olarak tabancanın kalitesiz yapılmış olması sadece onun sağlamlığını değil aynı zamanda keskinliğini de etkiliyor. Böylece elli metreden daha uzağa ateş etmenin bir anlamı yok. Çünkü merminin nereye gideceği belli değil. Bu yüzden silahın C S G O'ya gayet doğru yansıtıldığını görebiliriz. Çünkü orada tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi keskinlik onun en iyi yönü değil. Günümüzde ise toplu kullanım yerine sadece bazı koleksiyoncular tarafından sahipleniliyor. Ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. Öyleyse de like çakmayı unutmayın. Sizlerle Ferhat vardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.